Bağış geldi. Riot beş liraya atmış. Sevgili Tao, bilerek videonu tespit ettik. Lütfen ayağınızı denk alın. <laughs> Riot bile arkadaşlar anladı. Saygılar Riot. Hepinize selam dostlar. Ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz, sezon on dünya nasus birincisi. Bugün Demiroğlu'da Yasuo'ya on tane skor vereceğim arkadaşlar. on tane skor verip oyunu kazanmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Daha çok buna benzer video gelmesini istiyorsanız iki bin like atın arkadaşlar. iki bin beş yüz like gelirse de beş tane sekiz yüz kırk R P vereceğim. Bu çekilişe katılmak için de yoruma nickinizi yazın. Videoya like atın ve kanala abone olun. Bunların hepsini program istiyor arkadaşlar. O yüzden söylüyorum. Eşya olarak ne başlayalım? Ayakkabı başlayalım. Daha hızlı ölelim abi. dört tane pot alacağım. Şimdi olayı anlatıyorum arkadaşlar. Şu an yayındayım ben. Bundan önceki maç on defa öldüm ve ban yedim. <laughs> Hesap ban yedi on dört gün. on dört gün hesap askıya alma. Trolleme, takımın huzurunu bozma. Bir besine karşı. O yüzden farm alıp öyle öleceğim adama. Biraz farm alıp öyle öleceğim. Sonradan kazanmaya çalışacağız. Bakın bu videolar için çok fazla emek veriyorum. Bir tane beğeni atırsanız çok mutlu olurum. Hemen şu aşağıdan beğeni tuşuna tıklayın. YouTube bize öneriyor. Ana sayfaya çıkıyoruz falan. Kuleden hasar yiyince sanırsam sistem bizi otomatik banlıyor. Ben anlamadım. Girdiğim rün ve eşya zinde. Şu anda ekrana gelmiştir. on tane farm alıp bir kere öleceğim. Yoksa otomatik ban ban yiyoruz sistem yüzünden. Şurayı hızlıca itelim abi. Aa, geldi adam. Bir tane vuralım kafasına. Mesela ben normal bir Nasus'um arkadaşlar. Böyle stack alıyorum. Stack alırken de Yasuo geliyor, beni engellemeye çalışıyor. Kuleden hasar yedik. Ignite koydu. Hop, flash'ını da attı. V P yazalım. Biraz stack kasalım. Daha sonra ölelim adama. Sürekli ölmeye gerek yok. Şöyle hortlak pençesi yükü alalım abi. Tamam, şu minyonu da aldıktan sonra bu adama bir ölmeye çalışacağım. <laughs> Ya yanlışlıkla iki defa W verdim ya. Güzel fail olduk. Tamam, geri çıkıyorum abi. Gençler direkt on defa da ölebilirim ama hesap ban yer. O yüzden hesaba ban yedirmek istemiyorum. Adamı kestik bu arada. <laughs> Oğlum istemeden adam kestim. Aa, yakın da abi. İlk eşya pırıltı kasacağız. O yüzden ufaktan pırıltıyı almaya çalışalım. Vurdum kafasına abi. Üzerime oynuyor. <laughs> Şaka maka adamı kestim. Şöyle kule altı girmiş gibi yapayım. Abi bu ne? Tekrardan geldik. İonya çizmelerini bitirdim. Şu adamı bir şöyle vuralım, kesmeye çalışalım. Geri çıkalım şimdi. Biraz tek yapayım. Daha sonra girelim adama. Riot'un da nasıl bir sistemi varsa direkt banladı ya, acımadı. Hop. Flash atmış gibi yapalım şöyle. Abi nasıl öldük ya? <laughs> Tekrardan geldim. Şimdi biraz daha stack kasalım. Yavaş yavaş öleceğim arkadaşlar. Yavaş yavaş ölüp kazanacağız oyunu. Hesabı banlatmak istemiyorum. Aa, Nocturne de geldi.
Tamam, geri çıkalım. Ne bileyim, Bronz Elo'da insanlar ölür. Ban yemez diye düşünüyordum. Sistem direkt banlıyormuş. Potumuzu da kullandık. Bunu da alıp direkt gireceğim yine. <clears throat> Bastım ultiyi. Hadi yakın. Hadi. <laughs> Bir de yetenek kaçırıyor. Bir de yetenek kaçırıyor ya. sıfıra beş olduk arkadaşlar. Oy, ultiyi koydu bize. Kaçmaya çalışıyorum. Lan kule ölecek salak. Allah helal olsun kardeş. Lars'ın sanki. Ne almış eşya? Statik almış. Potumuzu basalım. Allah soruya get don. Adam arkaya doğru şey atıyor. Q atıyor. Keseyim mi adamı? <laughs> Yakında arkadaşlar. Bu arada ben bunu da şey sayarım. Skor sayarım. yedi defa öldüm. üç defa daha öleceğim. Abi çocuk çok kastı. Şimdi arkadaşlar geldim tekrardan. Yasuo'ya karşı bir şeyler deniyoruz. Potumu basmak zorundayım. Hop, bir canı kaldı. Allah Allah. Lars sen misin? Yayında mısın? Bağış geldi. Riot beş liraya atmış. Sevgili tabiler ekibini tespit ettik. Lütfen ayağınızı denk alın. <laughs> Riot, Riot bile arkadaşlar anladı. Saygılar Riot. Aha da geldi Yasuo. Hop şöyle bir dojlasak. Bırak lan peşimi. Yeter, çıldıracağım. Ölmekten sıkıldım artık. Gençler, son ölümü de gerçekleştireceğim. Sonra oyuna başlayacağım. Şöyle biraz tek alalım. Abi nesin sen ya? Lars. onuncu defada öldük. Artık oyuna başlıyoruz. Hadi bakalım. Şöyle bir çıtlatalım elimizi. Küfürler falan uçuşuyor chatte. Demirelo'nun gücü adına. Bakalım Demirelo'da yapabilecek miyiz? iki bin like gelirse yeni seri çekeceğim arkadaşlar. Sizin beğeninize bırakıyorum. Seriyi severseniz like atarsınız zaten. Sevmezseniz de devam etmem ben bu seriye. Sizin insafınıza bıraktım. Yasuo biraz levelde bizi geçti. dört level fark atmış. Öncelikle o level farkını kapatmam lazım bu oyunu kazanmak istiyorsam. Bu adamı bir kesmeyi deneyelim abi.
Kestik abi, güzel. Tamamdır, başladık oyuna. Aa, geldi Fizz. Köpek balığı atma bana, atma. Hemen fake'imizi attık abi. Şuraya doğru koşalım. Sağ sol yapıyorum. Bu Fizz'i keseceğim birazdan. Ultim gelsin. Ultim de bir türlü gelmedi ya. Ha, geldi Fizz. Swain o nasıl tutmadı Swain? Tamam abi, çıkalım. Buraya oynayamayız. Swain çık kardeşim. Hızlıca şurada base'imi atıyorum. Birazdan sizlerleyim. Donmuş yürek bitirdim. Bir tane de dokuma zırhı aldım. Biraz zırha yönelmemiz lazım. Karşıdaki A D'ler çok kasmış. Bakın Nocturne olsun işte Yasuo olsun. Hepsi kastı abi. Yasuo'nun Q'larını yiyemeyelim. Şimdi Q'su geldi. Hortum atacak. Son vuruş deneyelim. Aa, aa, bana öl ya. Adam öldü abi. Üzücü oldu bu. dört yüz elli gold veriyordu.
Outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold.
Şimdi mid'e oynayabilir miyim? Mid'e oynayamam sanırsam. Biraz takımla birlikte oynamamız lazım. Buradan Fizz geliyor. Burada totemleri var değil mi? Sanırsam totemleri var. Ben buradan biraz tek alayım. Geldi Fizz. Ultimi kullandım abi. Son vuruş yapmaya çalışacağım derken yine son vuruş yapamadık. Yasuo'yu yakaladık. Tamam, ince bir dodge atamadım. Nocturne'u keselim. Hop Q. Güzel. Hop Q. Öldü. Buradan yakalayacağım onu. Bir Q'ya gideceksin sen. Gel buraya. Yavaşladı. Son vuruş yapalım. Hop Q. Şu anda dört skorumuz oldu arkadaşlar. sıfır on başladık oyuna. dört on olduk. Bizim takım vadiyi açtı. Bakın tüm takım feedliyordu. Yine de oyunu kazanıyoruz. Kazandırıyorum. Yasuo'ya bu kadar skor verdim. Adam halen feedliyor. İnanılmaz. Ben oyunu hemen bitirmek istemiyorum. Ah, adamın kalkanı çalıştı. Öldürün bizim adamı bir. Tamam. Buna bir son vuruş yapalım. Hop son vuruş. Tek yedi. Ah, çaldılar skorlarımı hep. Öl. Ölmedi. Gençler. on defa öldük. Oyunu kazandık. Bu da böyle bir videoydu. Baya erken bitti. Videonun bu kadar erken biteceğini hiç düşünmüyordum. Biraz daha uzatmak isterim şahsen ama kazandık gibi.
Yasuo tutun abi. Ben tamam ben geri çekileceğim. Biraz daha eğlenelim abi. Geri çık, geri çık, geri çık. Yalnız Yasuo ilk kestiğinde adam bir gözleri fırlamıştır. Gençler tekrardan geldim. Üçlü kuvvet bitti. Hemen şunu bir yavaşlatalım. Ultiyi kullandım. Kafasına kafasına vuracağım. Sen nereye kaçabileceğini sanıyorsun ha? Hop öldü. Şurada birisi daha var sanırsam. Aha da senle. Gel buraya senle. Yemedik o yeteneği. Nautilus da sağ olsun beni bir çekti. Hop öldü. Ultisini yemezsek Yasuo'nun güzel olacaktı. Geldim Yasuo'cum. Ona bir tane vurun. üçte üç. dörtte dört mü geliyor? Ya Jax'e kaldı abi. Olamaz böyle bir şey. Vel'Koz oyunu bitirecek gibi. Bitirmez umarım. Pinglion bakalım. Çıkın abi çıkın. Gençler bizimkiler ufaktan oyunu bitiriyor. Videonun sonuna geldik. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Bakın çok önemli like. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız çekilişe de katılmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.